AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi Antalya'da birbirini yolsuzlukla itham ediyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Menderes Türel'in Başkan Böcek için söylediklerine CHP Antalya İl Başkanı Nail Kamacı ateş püskürdü. Başkan Kamacı açıklamasında özetle şunları söyledi. Sayın Menderes Türel, biz eser yaptık, onlar yolsuzluk yaptı diyorsunuz. Ama halk artık görüyor. Yolsuzluk algısı yaratmaya çalışmak, geçmişte kendi döneminde yaşananları unutturmak isteyenlerin çaresizliğidir. Siz döneminizde ihaleleri kime verdiniz? Hangi projelerin maliyetleri katlandı? Hangi müteahhitler belediyeyi banka gibi kullandı? Hepsi kayıtlı, hepsi belgeli. Bugün bazı belediye yöneticileri siyasi operasyonlarla ifadeye çağrılıyor diye el ovuşturmak, bu tablo üzerinden yolsuzluk algısı oluşturmak size yakışıyor mu? Antalya halkı her şeyi biliyor. Kimlerin ihale dosyaları usulsüzlükler konuşulduğunu, kimlerin borç batağı bırakıp gittiğini, kimlerin halkın parasını vitrin projeleri gömdüğünü unutmuyor. Biz korkmayız. Bizim alnımız ak, defterimiz temiz. Hazine payı aynı diyorsunuz. Doğru. Ama sizin döneminizde o pay yandaş müteahhitlerin kasasına, bizim dönemimizde ise çocuğa, gence, emekliye ve üreticiye gidiyor. Bugün yapılacak yatırımların onay süreçlerini işletmeyen, hazır projelere sırf siyasi gerekçelerle onay vermeyen sizin iktidarınızdır. Önce aynaya bakın. Adrese teslim ihalelerle kamuyu ne kadar zarara uğrattığınızı, hangi projelerin maliyetinin katlandığını, hangi şirketlerin o dönem zengin edildiğini açıklayın. Siz yol yaptınız ama o yolların altında borç, rant ve betonun gölgesi kaldı. Bizim yolumuz halkın yolu. Antalya artık kimin hizmet ettiğini, kimin konuşarak algı yaptığını çok iyi biliyor. Siz algı kurmaya çalışın, biz Antalya'yı ayağa kaldırmaya devam edeceğiz. Çünkü biz ne yaptığımızı da, kimin için yaptığımızı da çok iyi biliyoruz. Antalya halkı artık söz cambazlarına değil, alın teriyle çalışanlara inanıyor şeklinde açıklamada bulundu.
Bizler eser yapıyoruz. Durmak yok, yola devam diyoruz. Biz bir taraftan yol yapıyorken başkaları yolsuzluk yapıyor. Yolsuzluk yaparsanız olmaz bu işler dedik. Hepsi bizim o sözün arkasından tıpış tıpış geldiler. Ya niye yapılmadı? Benim zamanımda gelen hazine payıyla, yani gelen gelirle benden sonraki gelen gelir gene aynı. Bize öyle gökten zembille para falan yağmıyor. Sadece şu soruyu sorun kendinize. Geçmişte bu hizmetler yapılıyor iken bugün neden yapılmıyor? Bunun cevabını bulduğunuzda bugün yargıda, adliyede, savcılıkta konuşulan konuların arkasındaki gerçek nedeni çok daha iyi çözersiniz. Mesele bu kadar basit.